Aynı evde yaşayan dört arkadaş ev kirasını eşit olarak paylaşmaktadır. Bir evden ayrılınca geriye kalanlar kirayı eşit paylaşmaya devam ederler. Ancak her birine düşen pay yüz lira arttığına göre bu evin kirası ne kadardır? Şimdi dört arkadaş her biri x'ler T L ödesin. Toplam ödenen bu. Eğer biri ayrılırsa diğerleri yine eşit olarak paylaşıyor ama x artı yüzer lira ödüyorlar. Aynı kirayı. Bu da toplam kira. Eşitledik bunları. dört x eşittir üç x artı üç yüz. X'i bu tarafa atarsak x eşittir üç yüz çıkacak. Demek ki başlangıçta ödedikleri para üç yüz T L. Toplam ödenen para ise dört çarpı üç yüzden bin iki yüz T L evin kirası oluyormuş. yüz soruluk bir sınava giren bir öğrenci her doğru için dört puan kazanırken her yanlış için bir puan kaybediyor. Yani dört yanlışı bir doğruyu götürüyor. Bütün soruları cevaplandıran bu öğrenci yüz on puan kazandığına göre. Şimdi doğru sayısı x diyelim. Yanlış sayısı yüz eksi x olacak. Hepsini cevaplamış yüz tane sorunun. Doğrular için dört puan kazanmış. dört x. Yanlışlar için bir puan kaybetmiş. bir çarpı yüz eksi x. Eksi bir puan kazanmış. Eşittir yüz on puan olmuş. Burayı dağıtalım. dört x eksi yüz artı x eşittir yüz on. yüzü bu tarafa atarsam beş x eşittir iki yüz on. X eşittir kırk iki. Demek ki kırk iki soruyu doğru cevaplamış. Geriye kalan elli sekiz soruyu da yanlış cevaplamış bu arkadaşımız. Bir benzin tankının ağırlığı boşken A kilogram, bir bölü dördü dolu iken ise B kilogram gelmektedir. Bu tankın tamamı benzin dolu iken ağırlığı kaç kilogram gelir? Şimdi boş ağırlık boş A. bir bölü dördü dolu iken yani A artı X bölü dört eşittir B oluyormuş. A artı X olunca ne olur diye soruyor. Buradan önce X'i bir bulalım. B'yi A'yı bu tarafa atalım. X bölü dört eşittir B eksi A. X eşittir dört B eksi dört A. Bize A artı X'i soruyor. A artı X eşittir A artı dört B eksi dört A eşittir dört B eksi üç A olur diyorum. Merve bir merdivenin basamaklarını ikişer çıkıp üçer inmiştir. Merve'nin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından dört fazla. Çıkarken x artı dört, inerken x adım atıyor. İkişer çıkıyor, yani iki çarpı x artı dört tane basamak var. Basamak sayısı.
Üçer iniyor. Yani üç çarpı x tane de yine basamak var. Burayı dağıtırsam iki x artı sekiz eşittir üç x'ten x eşittir sekiz çıkacak iki x'i buraya alınca. X'i sekiz bulunca kaç basamaklı olduğunu soruyor. Basamak sayısını buradan ya da buradan bulabilirsiniz. üç çarpı sekizden yirmi dört basamaklıdır diyebiliriz. yirmi dört basamaklıdır. iki bölü beşi yağ dolu olan bir varile on altı litre yağ ilave edildiğinde varilin boş kısmı dolu kısmının yarısı oluyor. Şimdi iki bölü beşi dolu, iki x bölü beş artı on altı litre de yağ ilave edilmiş. Boş kısım dolu kısmın yarısı. Yani o zaman üçte biri boş, üçte ikisi dolu demektir. Bakın. Boş kısım burası, dolu kısım burası iki kat olacağına göre üçte biri boş, üçte ikisi dolu. iki x bölü üç. iki x bölü beşi bu tarafa atalım. on altı eşittir iki x bölü üç eksi iki x bölü beş. Payda eşitlerseniz beş ile üç ile. on x eksi altı x'ten dört x bölü on beş eşittir on altı. Buradan dört x eşittir iki yüz kırk, içler dışlar yaparsanız x de eşittir altmış olacak. Varilin tamamı altmış litre yağ alıyormuş. A B C firmalarının sırasıyla üç, dört, beş hisse alarak ortak oldukları bir işe daha sonra D firması da kırk sekiz bin dolar sermaye koyarak eşit koşullarda ortak oluyor diyor. Bu parayı A B C firmaları nasıl paylaşır? Arkadaşlar A B C firmaları üç, dört, beş ile orantılı paylaşır. Aslında bir oran orantı sorusu diyebiliriz. Biri üç K, biri dört K, biri beş K alacaksa toplam kırk sekiz bin dolar alacaklar. on iki K kırk sekize eşitse K dört olur. Demek ki A firması üç K alacağı için üç çarpı dörtten on iki bin, B firması dört çarpı dörtten on altı bin, C firması da beş çarpı dörtten yirmi bin dolar para alacaklar. Bir çiçekçi elindeki papatyaları yirmişerli demet yaptığında otuzarlı demet yaptığından altı demet fazla demet elde ettiğini görüyor. Buna göre bu çiçekçide kaç tane papatya vardır? Şimdi yirmişerli demet yaptığında altı tane fazla demet yapıyormuş. Yani x artı altı tane demet yapıyormuş. otuzarlı demet yaptığında x tane demet yapıyorsa e, bu papatya sayısı olacak. Bu da papatya sayısı olacak. O yüzden eşitliyoruz. Dağıtalım. yirmi x artı yüz yirmi eşittir otuz x'ten. yirmi x'i bu tarafa atarsam on x eşittir yüz yirmi, x eşittir on iki olacak. Bize kaç tane papatya olduğunu soruyor. Yani otuz x'i soruyor. otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış tane papatyası varmış bu çiçekçinin.
seksen santimetre uzunluğundaki bir telin orta noktası işaretlenip herhangi bir ucundan x santimetre kesilip atılıyor. Geriye kalan telin orta noktası ilk noktaya göre on iki santimetre kaymaktadır. X kaçtır? Arkadaşlar burada size seksen santimetre telin uzunluğu demiş ya. Bu aslında bir aldatmaca, yani kafa karıştırmak için verilmiş olan bir bilgi. Ee, orta nokta sorularında her zaman kayma miktarı kesilen kısmın yarısı kadardır. Kesilen kısımla ters yönde kayma olur. Çubuğumuz şu diyelim ya da ipimiz bu diyelim. Bu ipten on santimetre kesiliyorsa eğer, kayma miktarı orta nokta eskiden buradaysa ilk orta nokta diyelim. Sonra bu orta nokta buraya kayacaktır. Kayma da beş santimetre olacaktır. Kesilen kısmın yarısı kadar. Yani ilk uzunlukla hiç alakası yok. X santimetre kesilip atıldığında on iki santimetre kayıyorsa x bölü iki on iki eşittir. Yani kesilen kısmın yarısı on iki eşittir. X yirmi dört santimetredir. Ali ile Veli'nin toplam seksen bir cevizi vardır. Ali cevizlerin çeyreğini Veli'ye verirse Ali'deki cevizlerin sayısı Veli'deki cevizlerin sayısının iki katı oluyor. Şimdi Ali, Veli. Ali'de x tane olsun, Veli'de seksen bir eksi x tane olsun. Toplam seksen bir tane. Ali cevizlerinin çeyreğini Veli'ye verirse, yani dörtte birini bir bölü dördünü e, Veli'ye verirse Ali'nin ceviz sayısı üç x bölü dört olur. X bölü dördünü verdi çünkü. Veli'nin ceviz sayısı da seksen bir eksi x'e x bölü dört ekleriz. Ali'deki cevizlerin sayısı Veli'deki cevizlerin sayısının iki katına eşit oluyor. Denklemimiz de böyle olacak. Ee, önce ikiyi dağıtalım. Şurada denklemimizi kuralım. üç x bölü dört eşittir. iki kere seksen bir yüz altmış iki eksi iki x artı iki x bölü dört ya da x bölü iki diyebilirim. iki x bölü dört diyelim ona. Bu iki x bölü dördü bu tarafa atalım. Eksi olarak geçsin. Burada x bölü dört kalacak. Eşittir yüz altmış iki eksi iki x. Paydasını çekip içler dışlar yapalım. X eşittir dört çarpı yüz altmış iki altı yüz kırk sekiz. Eksi dört kere iki x sekiz x. sekiz x'i buraya atarsak dokuz x eşittir altı yüz kırk sekiz. X eşittir yetmiş iki. Bize neyi soruyor? Ali'nin cevizlerinin sayısı başlangıçta yetmiş iki. Veli'nin cevizlerin sayısı seksen bir eksi yetmiş ikiden dokuz. Oranı kaçtır? Ee, oranı sekizdir arkadaşlar. yetmiş iki bölü dokuzdan cevabımız sekiz olacak. Bir kasadaki elmalar sekizerli olarak kutulara yerleştirildiğinde bir kutuya beş elma kalıyor. Bu kutudaki elmalar altışarlı olarak kutulara yerleştirilirse on beş elma artıyor. Buna göre kaç tane kutu vardır?
X tane kutu olsun. Kutulara sekizerli olarak yerleştirildiğinde sekiz x tane yerleşecektir. Ama bir kutuya da beş elma kalmış. Yani kutulardan bir tanesinde üç elma eksik düşmüş. O yüzden sekiz x taneden üç tane eksiktir elma sayısı. Neye eşitmiş bu? Aynı elmalar altışarlı olarak kutularla yerleştirildiğinde altı x tane elma olacak. on beş elma da artıyorsa artı on beş. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. iki x eşittir üç buraya artı olarak geçeceği için on sekiz. X eşittir dokuz. Bize e, kaç tane kutu olduğunu sormuş. dokuz tane kutu vardır. Burada x kutu sayısı. Bir okuldaki her bayan öğretmenin okuldaki bayan meslektaş sayısı erkek meslektaş sayısının iki katından altı fazladır. Bayan, erkek. Erkek meslektaş sayısına x dersek bayan meslektaş sayısı iki x artı altı olacağı için bir de kendi bayan var. Kendisi var bayan. iki x artı yedi tane toplam bayan sayısı vardır. Her erkek öğretmenin de okuldaki bayan meslektaş sayısı yine iki x artı yedidir. Erkek meslektaş sayısının erkek meslektaş sayısı x eksi birdir arkadaşlar. Çünkü kendisini çıkaracağız. Ee, erkek meslektaş sayısının üç katından bir eksikmiş bayan meslektaş sayısı. Denklemimizi bu şekilde kuracağız. Dağıtalım üçü. iki x artı yedi eşittir üç x eksi üç eksi bir. iki x'i buraya, eksi dördü de buraya alırsak artı dört olarak geçer on bir eşittir x. X'i on bir bulduk. Okulda toplam kaç öğretmen vardır? on bir tane erkek, yirmi iki artı yediden yirmi dokuz tane de bayan vardır. Toplam kırk tane öğretmen vardır.